İnsanlar mutlu, hayvanlar mutlu, herkes umutla dopdolu. Herkes umutla dopdolu. İnsanlar mutlu, hayvanlar mutlu, herkes umutla dopdolu. Rüyalarımda, rüyalarımda hak, hukuk, adalet sadece dillerde değil, hepsi yerli yerince. Hak, hukuk, adalet sadece dillerde değil, hepsi yerli yerince. Rüyalarımda, rüyalarımda İnsanlar birbirini yemiyor, kimse neme lazım demiyor, kardeşinin yardımına koşuyor. İnsanlar birbirini yemiyor, kardeşinin yardımına koşuyor. Kimse neme lazım demiyor, kimse neme lazım demiyor. Rüyalarımda, rüyalarımda kardeşinin yardımına koşuyor.